Şimdi sanayi kökenli bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm. Ee, ve spor yapmayı çok severim. Daha doğrusu öğrenmeyi çok seven biriyim. Öğrenmeyi sevdiğim için de birçok şeyi e, hayatıma soktum sportif açıdan. Bazılarında da e, eğitmen oldum. Bu sportif tarafın bazılarında eğitmen oldum. Ben uzun yıllar Yeşil Spor Kulübü'nün tenis şube kaptanlığını yaptım. Ve e, geçenlerde e, kaybettiğimiz Can Üner kardeşimiz var, bizim sporcumuzdu. E, onu anmak istiyorum. Çünkü dünyada ilk yüze giren kadın ve erkek tenisçinin antrenörüydü kendisi. E, kötü hastalıktan kaybettik kardeşimizi. Can Üner iyi bir spor adamıydı, iyi bir antrenördü. Onu anmak istiyorum özellikle başlangıçta. Bu vesileyle de belli oluyor ki tenis sporuyla da yıllarca Girit yaşadım. Tenis turnuvaları yaptık uzun yıllar ve e, tenisin içinde bayağı bir zaman geçirdim. Ama e, profesyonel olduğum iki dal var. Birisi Aikido, birisi tango. Ama bunun dışında kayak, windsurf, handbol oynadım uzun yıllar, lisanslı handbolcuydum. E, sporun içinde olmayı seviyorum, öğrenmeyi seviyorum. Ve hayatım bunlarla dolu geçti. Ama bugün burada işletmeci olmak var. İşletmeci olarak bir restoran işletiyorum. Ama spor yine hayatımın içinde her zaman olduğu gibi devam ediyor. Ben lisedeyken e, akşam ticaret lisesinde okudum. O yıllarda handbol bayağı bir girmişti ülkeye. Biz de e, o şansa erdik ve e, uzun yıllar, yani uzun yıllar dedim bir yedi sekiz yıl handbol oynadım. E, yine o zamanlar Ataköy Deniz Kulübü'nün bir üyesiydim. O kulübün takımında e, maçlara katıldık. Hatta bu vesileyle e, askerdeyken de e, üçüncü Ordu Karagücü'nün handbol takımını kurmuştum o zaman. O orada biz e, birinci olmuştuk filan, yani güzel anılarım da var handbolla ilgili. Hatta hala e, sosyal medyada o yıllardan e, takım arkadaşlarımızla mesajlaşırız, görüşürüz onlarla. E, handbol e, Birebir mücadelesi e, diğer e, salon sporları gibi olmayan, biraz daha e, sert olan ve e, dinamik özellikleri fazla olan bir spordur. E, gerçi basketbol kadar efor gerektirmez ama e, dinamik özellikler, yani çabukluğu çok gerektiren ve çok keyifli bir e, spordur. E, mesela futbolda da birebir mücadele vardır. Ama e, handboldaki birebir mücadele ellerle olduğu için çok daha yakındır birbirine sporcular ve e, biraz böyle e, serttir yapısı, oyun yapısı. E, ama keyifli bir spordur. Oynaması e, çok keyiflidir. Aikido'ya yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan beş yılında başladım. E, ve çok enteresan bir tarzı var. Savaş sanatı olarak çok enteresan bir tarzı var. O tarzı beni çok çekti, cezbetti. E, o yüzden çok derin bir sanat. E, insan bedenini tanıtan bir sanat. İnsan bedenindeki zayıf noktaları tanıtan bir sanat. İnsanın e, hareket yönteminin, mesela bizim e, genetikte savunma mekanizmamız vardır. Ama Aikido'da savunma mekanizması tam tersi işler. O, onlar cazip etti. Yani derin olması ve e, öğrenmeyi uzun zamana yayması bana cazip geldi. Çünkü öğrenmeyi sevdiğim için <clears throat> zamanı biraz, öğrenme zamanı uzun. Herhalde ondan cazip geldi ama hayatıma girdi. E, şu an Aikido'da beşinci kademe antrenörüm, yani teknik direktörüm burada olarak. Dünyada bu böyle bir şey yok. Bizde, bir tek bizde var. Federasyonumuz var. Federasyona bağlıyız. Orada e, antrenörlük belgeleri veriliyor. Beşinci kademeye kadar çıktık orada. Son zaten teknik direktörlük ünvanı e, Aikido'da e, eğitmen olarak. Ama şey olarak da e, beşinci dandayım. Burada ama danlar dördüncü dana kadar sınavlıdır. Dördüncü dandan sonra artık misyon danı verirler. E, her Aikido ile ilgili bir kitap yazdığınızda bir dan verebilirler filan gibi. Yani o danlar artık misyon danıdır. E, ama teknik olarak dördüncü danda Aikido'da teknik biter. Yani tekniksel öğrenim biter. E, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uzun yıllar ders verdim. Yine Yeşil Spor Kulübü'nde öğrencilerim vardı, ders verdim. Bir dönem e, eğitim kurulu başkanlığı yaptım. Eğitim seminerleri düzenledik Aikido ile ilgili. E, bayağı camiada bayağı bir öğrencim oluşmuştu o zamanlar. Fakat e, son zamanlarda, yani üç yıldır filan eğitmenlikten uzağım. E, yine Aikido salonu olan arkadaşlarımızın Yanlarına gidip onlarla antrenman yapıyoruz filan. O şekilde gidiyor. Bakalım Bodrum'da da bir şeyler olabilecek mi Aikido ile ilgili göreceğiz pandemiden sonra. Antrenör olduğunuzda sizin amacınız artık sizde olan bilgiyi başkasına aktarmaktır. E bu amaçla olmazsanız o zaman antrenörlüğü niye seçtiniz? Yani eğitmenliği seçtiğiniz zaman bu demektir ki ben yarın bir gün bu dünyadan göçüp gittiğimde bilgilerimi aktaracağım insanlar olacak. O insanlar başkalarına aktaracak. Bu silsile devam edecek. Yani eğitmen olmanın en önemli özelliği o. Eğitim ver vermek. Tabii ki bu eğitim vermek için bir girişimlerde bulunacağım. Ama bu dönem tabii pandemi dönemi, ne olacak belli değil. Bir de Aikido çok iç içe yapılan bir spor. Yok, çok dip dibe yapılan bir spor. Onun için e, bu, bunu atlattıktan sonra düşünüyorum Aikido dersi vermeyi. E, tangoyu çok Aikido'dan önce yıllardan da tanırdım, bilirdim daha doğrusu. Ama e, ilgimi çekmiyordu. Çünkü bazı böyle ezber tarzı e, müzikte ezber e, koreografilerin yapılmasına karşıyım. Ne zaman ki e, tangoda iletişim diliyle e, dans edildiğini öğrendim. İletişim diliyle dans edildiğini öğrendikten sonra zaten iletişim diliyle dans olunca derinlik başlıyor yapmış olduğunuz şeyde. Çünkü nasıl iletişim verirseniz ona cevap alıyorsunuz. Öyle olunca tangoya sarıldım dans olarak. Çünkü benim için müzik duyduğumu bedenimden yansıtmaktır. Bunun kurallara ve çizgilere bağlı olmasını sevmiyorum. Ruhen o yüzden Aikido da o yüzden tercih etmiştim. Tango'da baktım ki çok derin bir sanat. E, ve kalıplar içerisinde olmayan özgür bir sanat. Öyle olunca ona da sarıldım. Aslında <clears throat> tangoda eğitmen olmayı düşünmüyorum. Yani bir insan her bildiği şeyde eğitmen olmaz. Yani belli şeyleri vardır. Fakat eğitim aldığım kurumda e, ki hocalar Aikido yapmışlardı. Öyle olduğu için bana hocam diye hitap ediyorlardı. Hocam diye hitap edilince orada herkes beni tango hocası da zannediyordu. Sonra e, bir arkadaşımız vardı, rahatsızlandı. Onun yerine derslere girmeye başladım. Kurumun sahibi dedi ki, hocam dedi, sen dedi derslere de giriyorsun. Millet dedi hani olmaz, eğitim veriyorsun. Bari sertifikasını al. O vesileyle de tango eğitmeni olduk. Aslında niyetim yoktu tango eğitmeni olmaya.
Yani şimdi Bodrum <clears throat> öyle bir yer ki Bodrum'un şu anki binaların altını kaldırdığınızda aynı binaların altında yüzlerce yıl önce yapılmış başka binalar var. Tarihi eserler var. Demek ki Bodrum'un bir mıknatıs yapısı var. İnsanı çeken mıknatıs yapısı var. O yüzden olabilir. E, yıllardır e, gelip giderdik. Ama artık daimi olarak buralardayız herhalde. Bence o mıknatıs yapısı, deniz kenarında olması, doğasının güzel olması, denizinin güzel olması. Ama gerçekte beni inandıran şey o tarihi dokunun altta bir çekim yaratması. E, günde on beş saat açık bir mekan işlettiğiniz zaman doğal olarak bu on beş saati çalışarak geçiriyorsunuz. E, ama ben e, sabahleyin yaklaşık yedi civarı e, denize girip bir saat yüzüyorum. Yani haftada beş altı gün yüzüyorum. Sonra e, bizim mekanımız saat dokuz buçukta açılıyor. dokuz buçuğa kadar e, bir gün öncesinin e, hesaplarını bakıp o günün planlamasını, yapacağım işleri planlayıp e, güne başlıyorum. Sonra arkadaşlarımız geliyor ve işte plajımız ve restoranımız var. Burada e, hizmet veriyoruz müşterilerimize. E, tabii huzur etkisi oluşturuyor. E, şimdi burada dünyamızın yapısından dolayı güneş şu an kalenin oradan batıyor. Fakat zamanla kırk beş derecelik bir açı değiştiriyor ve e, karşı e, Kos tarafından batıyor. E, doğal olarak her gün güneşin battığı yer yavaş yavaş değiştiği için o gün gün batımını bile her gün değişken görmek insana farklı bir şey veriyor. Yani e, her gün aynı noktadan batsa belki o kadar keyifli olmaz ama şimdi mesela sonbaharda karşıdan denizden batıyor gibi olacak ve muhteşem bir gün batımı oluyor. Bugün kale tarafından oluyor. Yani e, deniz kenarındayız zaten. Yaşantımız burada. Ben şansıma hayatım hep deniz kenarlarında geçti. İstanbul'da da Yeşilyurt'ta oturuyorum. E, orada da hep deniz kenarındaydık. Yani hayatımız hep böyle geçti. Şansımız da burada da böyle. Keyifli geçiyor. Huzurlu.
Bir saat yüzüyorum. Burada işte bir kulvar var. O kulvarda bir saat boyunca yüzüyorum. E, yüzmenin güzel tarafı yer çekimi olmadığı için eklemlerinize baskı olmadan adalelerinizi çalıştırabiliyorsunuz. Bu da tabii e, normalde yer çekiminden dolayı bizim eklemlerimiz daimi baskı altındadır. Karada spor yaptığınızda bu baskı her zaman vardır. Ama denizde yaptığınızda e, yapmaya da alışmışsanız buna eğer çok daha keyifli hale geliyor yüzmek. Bir de e, su vücudunuzdaki o e, bütün negatif enerjiyi alıyor sizden. E, ben mesela yüzerken o günü planlarım, bir gün önce birisiyle bir e, konu yaşadıysam onu muhakeme ederim, o gün görüşeceğim şeyleri planlarım. Yani yüzerken, o e, denizi seyrederken e, hep bunlar geçer kafamdan ve çıktığımda psikoterapi görmüş gibi bedenimin elektriği gitmiş, rahatlamış, çıkarım ve bundan acayip keyif alırım. Ben bir İstanbul sever olarak İstanbul'u özlüyorum. Yapacak bir şey yok. Evet. Çok özlüyorum İstanbul'u. Seviyorum çünkü ben İstanbul'da da şanslı bir yerde yaşadığım için, yani İstanbul'un karmaşasının dışında yaşadığım için e, İstanbul'u özlüyorum. Bilmiyorum yani o, o şehirde doğdum, büyüdüm. Hayatım hep o şehirde geçti. E, özlüyorum İstanbul'u. İstanbul bir metropol, yani o kadar değişken ki İstanbul içerisindeki yerleşik düzen. Ama ben İstanbul'da yaşamış olduğum yerle şu an burada yaşamış olduğum yer aynı. Yani benim için Bodrum'da burada yaşamakla İstanbul'da yaşamak fark etmiyor. Ama İstanbul'un başka bir semtinde olsaydım ne olurdu onu bilemiyorum. Ama Bodrum'da, ben İstanbul'da Yeşilyurt'ta yaşıyorum. Orada da deniz kenarındayız. Burada da aynı şekilde. Onun için bana çok hani böyle farklıymış gibi gelmiyor. Bir de çok arkadaşım var İstanbul'dan burada. E onlarla da e, görüştüğüm için de sanki ben hala oradaymışım gibi hissedebiliyorum. Ama... Muhtemelen iklimi. Çünkü e, iklim olarak mesela geçen sene kışın neredeyse montsuz geçirdik bütün günlerimizi. Tabii her zaman böyle olmuyormuş ama yani havası güzel. Düşünebiliyor musunuz? Her gün yürüyüş yapabiliyorsunuz. En fazla biraz rüzgar oluyor, o kadar. Yani bir de düşünün ki yağmurlar, karlar, kıyametler, nasıl çıkıp spor yapacaksınız? Ee, burada e, bence iklimi.
Ama tabii beni çeken tarafı söylemiştim. O bir mıknatıs var. Yer altında bir mıknatıs var. Yani nereyi kazsanız tarih fışkırıyor. O mıknatıs var ki yüzyıllarca, yüzyıllarca insanları çekmiş bu doku. Bizi de o çekiyor bence.
Ben
Söylemiştim, sanayici kökenli e, bir aileden geliyorum. Sonra e, ben farklı işlere yöneldim. E, bir dönem borsacılık yaptım. iki üç yıl broker'ım. E, sonra tekstil mağazası işlettim bir dönem. Mağazalar vardı. E, marka, tanınmış bir marka ama adını vermek istemiyorum reklam olmasın diye. E, sonra e, yine iki bin on yedi senesinde burada, burada rest-, farklı bir restorandı. Konsepti değişikti. Burayı ve plajı işletmiştim yine. E, bunun dışında e, arta kalan zamanlarımda zaten eğitmenlikler yaptım. Şimdi eğitmenliğin e, farkı, insanların mesaileri bittiğinde sizin işiniz başlar. Çünkü insanlar işten, okuldan çıkarlar, size derse gelirler. E, böyle geçti. Söylediğim gibi öğrenmeyi seviyorum. E, gençlik yıllarımda gitar çalmıştım. Sonra bir dönem ut çaldım. Sonra bir dönem saz çaldım. İşte moda göre enstrümanlar. Bu sene kışın eğer bir aksilik olmazsa, işlerde izin verirse klarnet öğrenmeyi planlıyorum. Öğrenmek e, beni çok canlı tutuyor. Yani bir şey öğrenmek acayip keyif veriyor. E, arkadaşlarım hatta benimle dalga geçerler. Ben bir şey öğrenmeye başladığımda, saz, saza başladığımda sen yakında onun da hocası olursun falan diye dalga geçiyorlardı benimle. <laughs> E, çünkü seviyorum yani, e, öğrenmeyi seviyorum. Bakalım planında o var. Bilmiyorum gerçekleştirebilir miyim ama bu sene kışın klarnet deneyeceğim. İlk defa bir üflemeli çalgı deneyeceğim. Daha önce hep telli çalgılarda. Bir dönem perküsyon eğitimi aldım. Bir arkadaşım kanıma girdi. Hoca dedi ki abi artık benim sana öğreteceğim bir şey kalmadı, bir yerde çalacaksın dedi. Hatta İstanbul'da duruyor perküsyonumda. Planım o. Sezen Aksu'nun Düğün ve Cenaze diye bir albümü var. O albümünde de Ay Işığı diye bir parça var. Goran Bregoviç'in müziğine söz yazmış. E, müzik tamamen Goran Bregoviç'in müziği. Fakat bir bölümünde, bakın yine tüylerim diken diken oldu. O klarneti bir koymuş araya. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Onu, onu dinlemenizi tavsiye ederim. Klarnete neden? Yani orada klarneti dinleyince ben klarnet çalmalıyım dedim. Çünkü Goran Bregoviç'in müziğinin içerisinde o klarneti oraya koyup da o parçanın tamamını sanki bizim ezgimiş gibi, ezgimizmiş gibi sunması Sezen Aksu'nun zaten büyüklüğünü gösteren bir şey onun. Yani sanatsal büyüklüğünü gösteren bir şey. Kimin aklına gelir oraya onu koymak da benim tüylerimi diken diken yapar. Ve sebebi bu. Klarnete o yüzden başlamak istiyorum. Pizza e, yani İtalyan kökenli bir yiyecek ama Amerika'da farklı yapılıyor. Bizim e, İsveç'te Buranın sahibi. İsveç'te farklı bir pizza yapılıyor. Bu yapılan lezzetli pizzayı sunmak için burada geçen yıl Temmuz ayından beri pizza hizmeti veriyoruz restoran olarak. Pizzada en önemli iki şeyden iki şey vardır. Bunlardan birisi hamur, birisi de sostur. Eğer bunlar yeterli kalitede ve güzellikte ise hiçbir rahatsızlık duymazsınız ve e, lezzetli bir pizza yersiniz. Şimdi bizim pizzamızın özelliği çok ince olması, hamurunun çok ince olması. Normalde bir kişilik pizzadaki hamur kullanılır bizde de. Fakat ince açtığımız için, elle ince açtığımız için yüzey genişler, üzerinin malzemesi biraz daha fazla olur. Pizzamızın özelliği budur. E, alışkanlık üzerine, kalın hamurlu pizzadan alışkanlık üzerine müşterilerimiz genelde öyle arzu ettiği için pizzayı biz dilimleyerek götürüyoruz. Ama ben e, her götürdüğümüz müşteriye de e, bir dahaki sefere dilimlemeden yiyiniz diye bir tavsiyede bulunuyorum. Sebebi şu, e, pizza fırından çıktıktan sonra dilimlerken bizim hamurumuz çok ince olduğu için sos ve peynir dibe iner ve hamuru ıslatır. Hamuru ıslattığında pizzayı yerken o hamurun lezzetini alamazsınız. Onun için pizzayı biz e, bıçakla e, yiyenin eliyle kesip lokma büyüklüklerini kendine göre ayırarak, ayarlayarak yemesini tavsiye ederiz. Ve e, bunu dinleyen herkesi de buraya pizza yemeye davet ediyorum. Şimdi e, bizim Aikido'muzun bir enteresanlığı vardır. E, bizler ruhen yürüdüğümüz yoldan içtiğimiz suya kadar her şeye saygı duyarız. Zaten baktığınızda da insanlığın temel taşı, birinci taşı saygıdır. Saygı, dürüstlük, sevgi, inancım bu benim. Şimdi hayata buradan bakıyorum bir kere. Yani saygı, dürüstlük ve sevgi içeren her birey benim için bir enerji kaynağıdır. Ve benim için insanlarla beraber olmak önemlidir. Çünkü e, enerji veriyor bana. Yani beni akü gibi dolduruyor, en baştan dolduruyor. Her yeni tanıştığım insan, mekanıma gelen her insan, her davranış beni şarj ediyor. Öyle olduğu için de hayata bakışım saygı, dürüstlük ve sevgi çerçevesinde insanlarla bir arada olmak.